Evet sevgili öğrenciler, bugün ikinci üniteye devam etmek istiyorum. İkinci ünitemizde konu in der Schule, yani okulda. Şimdi burada öğreneceğimiz fiiller sein, kaufen, üben, haben, machen, lesen, spielen, wiederholen gibi fiiller. Bu fiillerin çekimlerini tabii ki bilmeniz gerekiyor. Kırmızı olarak işaretlenen fiiller düzensiz fiiller. Bakın alt tarafta da tekil şahısta olan çekimlerini yaptım. Çoğullar genelde mastar halde kullanılan fiiller şeklinde. Şimdi düzensiz fiillerde ezberlememiz gerektiğini biliyoruz. Düzenli fiillerde de s-ten kullanmamız gerektiğini biliyoruz. Ve bunu cümle içinde kullanırken kişilere göre çekimleyerek kullanacağız. Şimdi burada fiillere bakalım. Sein fiilini biz birinci ünitede de kullanmıştık. Kaufen satın almak, üben antrenman yapmak, çalışmak, mesela daha iyi olmak için pratik yapmak anlamına da geliyor. Haben sahip olmak. Şimdi genelde sein fiili, haben fiili karıştırılır. Sein fiili bir şeyin olması, haben ise bir şeye sahip olmak. Mesela kalemim var. Yani kaleme sahibim derken haben kullanırız. İşte ben kalemim derken, yani hiçbir zaman olmaz böyle bir cümle, ich bin deriz. Ama kalemde hiçbir zaman bir şey olmayacağına göre onu kullanamayız. O zaman o tür şeylerde haben kullanacağız. Yani bir şeye sahip olduğumuzda. Mesela çantam var dediğimizde haben kullanacağız. Machen fiili ise yapmak fiili. Mesela ne yapıyorsun dediğimiz zaman ben kitap okuma yapıyorum demiyoruz. Kitap okuyorum diyoruz. O yüzden machen fiili ne yapmak anlamında, yani bir şeyleri yapmak anlamında. Buna cevap verirken yaptığımız şeyi söylüyoruz. Sonra lesen okumak, düzensiz bir fiil. Spielen ise oynamak, wiederholen tekrar etmek. Şimdi aşağıda lesen fiilini yanlış yazmışım. Ich lese olacak. Şey değil de S olacak o. Onu o şekilde çalışın. Şimdi düzenli fiillerde s-ten dedik. Bakın burada aşağıda çekimlerini yaptım. Machen, ich mache, du machst, er macht şeklinde de yazdım. Mesela bunu nasıl kullanabiliriz? Mesela ich mache Hausaufgaben. Ev ödevi yapıyorum. Çünkü orada yapıyorum, yaptığım şey. Ama mesela was machst du dediğimiz zaman da sen ne yapıyorsun? Ich lese ein Buch. Kitap okuyorum.
Evet, gelelim yine prepozisyonlara. Daha önceki ünitede de bahsettim. In ve an prepozisyonunu kullanacağız. Bu değişken ön takılardan olduğunu da söylemiştim. In'i anlatmıştım. Burada da an ilave ediyoruz değişken ön takılara. Yani wo sorusu sorduğumuz zaman in E halinde kullanılıyor. İ halinde ise wohin sorusu kullanılıyor. Yani wo bist du, wo wohnst du şeklinde sorduğumuzda ich wohne in der Türkei, wo lebst du dediğimiz zaman ich lebe in Çorum şeklinde cevap veririz. Ya da wo bist du? Ich bin im Haus, evdeyim şeklinde cevap verebiliriz. Ama wohin dediğimiz zaman nereye? Burada bir hareket var. Nereye gidiyorsun? Mesela ne deriz? Eve gidiyorum, okula gidiyorum. Ich gehe in die Schule, okula gidiyorum. Yani o zaman der, den oluyor, das ve die aynı kalıyor. Bu kuralı ezberlememiz gerekiyor. Bunu bir matematik formülü gibi Almanca'da E hali, İ hali isimlerin formül olarak düşünün. Artikeller ona göre değişiyor. Şimdi şey duyar gibiyim. Hocam artikel, artikel diyorsunuz. Bu artikel dediğiniz ne? Çocuklar, artikel dediğimiz her ismin kendine ait bir artikeli var. Bazı isimlerin de artikeli yok. Bunları detaylı olarak artikelleri tek başına işlediğimiz zaman daha iyi öğreneceğiz. Ama burada bilmeniz gereken artikel ismi belirleyen şey. Biz artikel dediğimiz zaman yani her ismin kendine ait bir artikel olduğunu bilmemiz gerekiyor. İsimleri öğrenirken mutlaka artikeliyle birlikte öğreneceğiz. Ve çoğul artikellerini de ezberlememiz gerekiyor. Çünkü çoğulun İngilizce'deki gibi bir kuralı yok Almanca'da. Evet, in dediğimiz zaman yine ona geliyorum. İçinde <clears throat> aynen daha önce anlattığım gibi die, der oluyor. Im dediğimiz zaman in dem demek oluyor. Yani das ve der artikelleri in dem oluyor. Yani im oluyor. An dediğimiz zaman e, a ekliyoruz. Duvara, tahtaya dediğimizde. Yani tahtaya, tahtanın üzerine yazıyorum mesela. O şekilde kullanıyoruz bunu da. Mesela ich schreibe an die Tafel dediğimiz zaman tahtaya yazıyorum.
Mesela ich hänge das Bild an die Wand dediğim zaman duvara resmi asıyorum. Ne oldu? Die olarak kaldı, die Wand. Çünkü burada bir hareket var. Ben resmi asıyorum. Ama resim duvarda dediğim zaman das Bild hängt an der Wand oluyor. Yani bu an prepozisyonu da değişken bir prepozisyon. Bunu bilelim. Daha önce anlattım birinci ünitede. Burada da tekrar etmiş oldum. Şimdi gelelim prepozisyonun E halinde, yani datif dediğimiz aus prepozisyonu. Aus prepozisyonunu kullanırken dendan anlamına geldiğini bileceğiz. Ve aynı zamanda da artikellerin, yani die'nin der olduğunu, das ve der'in de dem olduğunu bilmemiz gerekiyor. Mesela woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ich komme aus der Türkei. Türkiye'den geliyorum. Mesela tekrar woher kommst du dediğimiz zaman ich komme aus dem Haus. Evden geliyorum. Çünkü das Haus. Evet. Bunlara çalışmamız gerekiyor. Şimdi tekrar bir özet olarak cümle yapısını hatırlatmak istiyorum. Şimdi cümle kurarken basit bir cümlede özne, yüklem, tümleç olduğunu söylemiştim. Fakat biz ikinci üniteden sonra daha çok isim öğreneceğiz. Bu isimleri biz nasıl kullanacağız? İşte ismi biz ya özne olarak kullanacağız ya nesne olarak kullanacağız. Bakın burada ayrıntılı olarak yazdım. Özne isim olabilir, zamir olabilir. Yani kişi zamiri. Ben, sen, o. Sonra tümleçteki öğelerden nesne olabilir, isim. O zaman bu isme prepozisyon da eklememiz gerekir. Çünkü özne ile tümleç arasındaki ilişkiyi anlatmamız gerekiyor. Sonra soru cümlesi yaparken iki tarzda soru cümlesi var. Birincisi W-Fragen dediğimiz W soruları. Yani Türkçedeki mesela 5N 1K soruları gibi düşünün bunu. Soru kelimesi geliyor, sonra yüklem geliyor, ondan sonra özne geliyor. Yani burada dikkat edeceğimiz özne hiçbir zaman tümlecin öğelerinden sonra gelemez. Her zaman ya yüklemden önce gelir ya da yüklemden sonra gelir. Ondan sonra da tümlecin öğeleri gelir. Soruya cevap verirken ise önce özne gelir, sonra yüklem gelir, sonra tümleç gelir. Şöyle bir açıklama da yapayım size. Tümlecin öğelerinin herhangi biri birinci sıraya gelebilir. Ne olur? O zaman yüklem ikinci sıraya gelir. O zaman özne üçüncü sıraya gelir. Ondan sonra da diğer öğeler gelir. Yani tümlecin her bir öğesi birinci sıraya gelebilir.
İkinci sıraya yüklem gelmesi gerekiyor ve üçüncü sıraya da tümlecin diğer öğeleri gelmesi gerekiyor. Pardon, özne gelmesi gerekiyor. Çünkü birinci sıraya tümlecin öğelerini aldık ya, ondan dolayı da özne üçüncü sıraya geçiyor. Üçüncü sıradan sonra diğer öğeleri alıyoruz. Bu kuralları öğrenirseniz çok daha kolay cümle kurarsınız. Şimdi ikinci soru tarzımız ise onaylama sorusu. Mesela zil çaldı mı diye sorduğumuz zaman evet ya da hayır dememiz gerekiyor. Bu da aynı şekilde. Onaylama sorusu <clears throat> dediğimiz gibi yüklem, özne, tümleç oluyor. Yani yüklem burada birinci sıraya geliyor. Türkçe'de de öyle aslında. Evet ve hayır sorduğumuz sorularda soru kelimesi kullanmıyoruz. Mesela bist du Leyla? Sen Leyla mısın? Ja, ich bin Leyla. Ya da nein, ich bin nicht Leyla şeklinde cevap verebiliriz. Yani burada dikkat edeceğimiz yüklem başta ise sonra özne geliyor, ondan sonra tümlecin öğeleri geliyor. Yani şöyle yapamayız. Tümlecin içindeki nesne, zamir, sıfat veya diğer öğeler asla yüklemden sonra gelemez. Onaylama sorusunda. Cevapta ise önce evet diyoruz, ondan sonra basit cümle kuralını uyguluyoruz. Ya da nein diyoruz, ondan sonra basit cümle kuralını uyguluyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Evet, die Mappe mesela in der Mappe dediğimiz zaman dosyada oluyor. Evet, sıfatları verdim. Birkaç tane sıfat verdim. Tabii çok çok daha fazla sıfatlar var. Bu sıfatları biz bu ünitede kullanacağız. Gut, toll, schlecht, super, prima, schön, klein, groß, eng, teuer, billig, lang, kurz gibi sıfatlar bunlar. Türkçe'de biz sıfatları nerede kullanıyoruz? Ya ismin önünde kullanıyoruz ya da sonra kullanıyoruz. Yani bu neye bağlı o zaman? Eğer ismi biz tamamlamak istiyorsak, yani tamlama olarak kullanacaksak sıfatı, o zaman mesela güzel kitap diyoruz. Ya da pahalı kitap diyoruz. O zaman ne yapmış oluyoruz? Kitabı tamlamış oluyoruz. Daha iyi anlatmış oluyoruz. Nasıl bir kitap? Pahalı bir kitap. Bunu daha sonra öğreneceğiz, bunu söylemesini. Bu sıfatları kullanırken siz ismin açıklamasını yapmış olun. Yani mesela die Schule ist groß. Okul büyük. Der Schüler ist schlecht. Öğrenci kötü.
Gibi cümleler kurabiliriz. Yani biz o zaman sıfatı sadece nitelemek anlamında kullanacağız. Şimdi bakın burada isimleri verdim. Okuldaki isimler, sınıftaki isimler, çantanın içindeki olabilecek isimler, kalemlikte olabilecek isimler. Şimdi biz bunları kullanarak ve daha önce öğrettiklerimi kullanarak cümle yapabiliriz. Mesela wo ist der Eingang dediğimiz zaman giriş nerede? Der Eingang ist in der Schule. Mesela was ist im Eingang? Girişte ne var? Im Eingang sind die Treppen. Ya da die Treppe ist im Eingang. İki şekilde de olabilir dediğim gibi. Mesela der Computerraum ist in der Schule. Ya da in der Schule ist der Computerraum şeklinde söyleyebiliriz. Mesela im Klassenzimmer ist eine Landkarte. Sınıfta bir harita var. Niye die Landkarte demedim de eine Landkarte dedim? Çünkü herhangi bir harita bu. Die'yi kullanabilmem için belirli bir şeyler bilmem lazım hakkında. Yani belirsizse, nasıl bir harita olduğunu bilmiyorsam o zaman bir harita, bir çöp kutusu, bir tahta var. Sonra in der Schultasche ist ein Buch. Çantada, okul çantasında bir kitap var. Mesela ich kaufe ein Buch. Bir kitap alıyorum. Ama şöyle dersem ki das Buch ist teuer. Yani kitap pahalı. Nasıl bir kitap? Pahalı kitap. Onun için das Buch kullanırım. Yani bir özelliğini bilmiş oluyorum o kitabın. O yüzden de belirli artikelini kullanıyorum. Yani şöyle söyleyeyim size, belirli artikeller der, die, das oluyor. Belirsiz artikellerde ein, eine, ein oluyor. Yani die artikel eine oluyor. Der ve das artikel de ein oluyor. Ona göre kullanırız. Şimdi bir artikel daha var biliyorsunuz. Ben bunları anlattığım için tekrar burada anlatmadım. Bir de belirsiz artikel var. Yani belirsiz artikelin yanında olumsuz artikel var. Yani der, die, das belirli artikel, ein, eine, ein belirsiz artikel, kein, keine, kein de ismi olumsuz yapan artikel. Mesela in der Schule ist keine Treppe. Okulda merdiven yok.
Veya mesela ich habe in der Schultasche kein Buch. Okul çantamda kitap yok. Ne derim? In mein Mäppchen, bakın, in meinem Mäppchen habe ich keinen Bleistift. Bu şekilde cümleler kurarız. Evet. Şimdi bakın burada örnek cümleler de verdim. Die Türkei, in der Türkei, Türkiye'de demek, das Buch, im Buch, kitabın içinde demek. Was ist in der Schule? In der Schule ist eine Mensa. Kalemliğin içinde silgi var. In mein Mäppchen, yani kalemliğimin. Burada aitlik zamirlerini kullanacağız. In meinem Mäppchen ist der Radiergummi ya da der Radiergummi ist in meinem Mäppchen şeklinde kullanabiliriz. Girişte oturuyorum. Ich sitze im Eingang. Girişte oturuyorum. Yani burada ich'i zamir olarak kullandık ve Eingang'ı ne olarak kullandık? Nesne olarak kullandık. Yani burada tekrar belirttim. Biz isimleri ya özne ya da nesne olarak kullanacağız. Eğer isimleri, cansız isimleri biz eğer nesne olarak kullanırsak ne yaparız? Onu biz bir sıfatla sadece niteleyebiliriz. Mesela die Schultasche, die Schultasche ist toll. Ich kaufe eine Schultasche. Das Heft ist in der Schultasche şeklinde cümleler kurabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunları bol bol dinleyin, tekrar edin. Daha iyi anlayacağınıza eminim.